Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Evet, sizlere bugün bu güzel oyamın yapımını anlatacağım arkadaşlar. Hemen başlıyorum anlatımıma. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Paylaşırsanız da arkadaşlar birçok arkadaşlara bu güzel oyalarımız, modellerimiz ulaşır. Evet, hemen oyamın yapımına başlıyoruz arkadaşlar. Fil dişi modeli arkadaşlar. Bu zürafadan diğer zürafaya geçiyoruz. Fil dişimiz burada birden başlıyor. Sonra tepesine çıkıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu tarafa geçiyoruz. Böylelikle fil dişimizin yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Ee, bitiriyoruz yani fil dişimizi. Yaptık ve fil dişimiz bitti. Ben e, bu kadar mesafe yeterli buluyorum arkadaşlar. E, siz daha da artırabilirsiniz bunu. Ben hemen buraya e, üç, dört, beş tane, altı tane zürafa yapmak istiyorum arkadaşlar. İleri doğru devam ediyorum o şekilde. Burada üçüncü zürafaya geri dönüyorum arkadaşlar. Evet. Ve buradaki zürafaya giriyorum. Daha sonra diğerine giriyorum. Evet arkadaşlar, buraya tekrar ip atıyorum. Evet arkadaşlar, bu ip attığım yere geri dönüyorum. Bu şekilde. Daha sonra bu şekilde geri geliyorum arkadaşlar. Kirpik oluşturacağım. Evet, bu boyutlarda kirpikler yeterli. Daha sonra buraya geçiyorum arkadaşlar ip atarak. Evet, buraya bir tane girdiğim yere girerek e, kirpik oluşturuyorum hemen. Bu şekilde. Daha sonra diğerlerine.
Giriyorum bu şekilde arkadaşlar. Sonra buraya tekrar ip atıyorum. Evet arkadaşlar, buraya bir tane daha kirpik oluşturuyorum hemen. Hepsine tek tek giriyorum arkadaşlar. Zürafalarımın. Sonra diğerine. Evet, ip atıyorum arkadaşlar tekrar. Evet arkadaşlar, tepeye kadar çıktım. Daha sonra buradaki boşluklara girerek aşağıya inmek istiyorum. Evet arkadaşlar. En sona bir tane daha. Evet. Evet arkadaşlar, buradan da buraya dibine iniyorum. Evet arkadaşlar, buradan da buradaki boşluğa giriyorum hemen. Daha sonra buraya bir tane kirpik oluşturuyorum hemen. Normal boyutlarda bir kirpik arkadaşlar bu. Onun tepesine çıkıyorum ama tam ortasına değil arkadaşlar. Biraz böyle kenarında. Sonra tekrar geri geliyorum ona arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir çatal oluşturuyorum. Buraya çiçek yapacağım arkadaşlar. Daha sonra devam ediyorum hemen zürafa ile. Evet arkadaşlar.
Zürafayla ilerliyorum buraya. Evet arkadaşlar, buraya hemen düğümümü attım ve diğer tarafa geçiyorum arkadaşlar. Buraya köprü oluşturuyorum. Sonra geri geliyorum arkadaşlar içinden. Bunu ayarlamak için iğnemi böyle koyup ipimi de bu tarafa çekiyorum arkadaşlar. Burası ikisi de aynı boyutta olsun diye. Daha sonun sonra buraya kirpik yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kirpiklerimin boyutu bu şekilde yeterli. Evet arkadaşlar, bu şekilde kirpik yapıyorum. Evet arkadaşlar, sekiz tane kirpik yaptım ve hemen bu kirpiğime girerek bu şekilde hepsine girerek geri geliyorum arkadaşlar. Biraz geniş olması lazım araları. Çok yakın olmasınlar. Bu şekilde hepsine giriyorum arkadaşlar böyle. Bu modelimiz çok yeni bir modellerden arkadaşlar. Bu şekilde sonuna kadar geldim. Evet arkadaşlar, aralarına da bu şekilde pıtırcıklar koyuyorum. O pıtırcığımı bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ben aralarına ip atarak geçiyorum. Daha sonra da onları kesmek istersem kesiyorum. Kesince daha güzel oluyor arkadaşlar. Yapım kolaylığı açısından da bu şekilde geçince daha iyi, kolay oluyor. Size de tavsiye ederim böyle yapmanızı. Evet arkadaşlar.
İpimi buradan kesiyorum ve bu boyutlarda kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde pıtırcıkları yaptım ve burada hemen oyamın yapımına geçiyorum arkadaşlar. İpimi ekledim. Sizlere zaman kaybı olmasın diye bunu eklemiştim. Ve hemen burada kirpiğimin yapımına başladım arkadaşlar. Normal boyutlarda bir kirpiğim bu. Bunun üstüne çıkıyorum arkadaşlar. Daha sonra buraya bir tane daha oluşturuyorum hemen. Kirpik oluşturuyorum buraya, normal boyutlarda bu da. Onun da tepesine çıkıyorum arkadaşlar. Bunun tepesine de bir tane daha yapıyorum hemen. Evet arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar buradaki boşluğa iniyorum doğru. Daha sonra da en dipteki boşluğa giriyorum. Evet. Bu şekilde bir tane modelim çıktı. Sonra hemen dibindekine giriyorum arkadaşlar. Tepesine çıkıyorum. Sonra buraya bir tane daha kirpik koyuyorum hemen. Umarım başarılıyımdır anlatma konusunda sizlere. Bazı arkadaşlarımdan olumlu yorumlar alıyorum. Çok da memnun kalıyorum arkadaşlar. Hemen de aynı doğrultuda ilerlemek istiyorum. Evet. Burada hemen tepeye çıkıyorum. Bir tane daha kirpik oluşturuyorum arkadaşlar. Bazen heyecanlanıyorum arkadaşlar. Tepe diye söyleyebildim. Kirpik oluşturdum. Dibine iniyorum hemen. Evet. Sonra hemen tekrar dibe iniyorum.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde yapılıyor modelim. Ben de diğerlerini hemen yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, modelim ortaya çıktı. Bu şekilde bir modelim. Ben bunu hemen hangi tarafa denk geliyorsa arkadaşlar onu oraya bağlamak istiyorum. Buraya daha uyacak galiba. Çifte dolayarak hemen buraya sabitliyorum arkadaşlar. Siz de oyalarınızı sabitleyin. Daha kullanışlı olur. Dönmez. Evet. Bu şekilde bir modelimiz arkadaşlar. Bu şekilde düzelteyim hemen. Zaten de oldukça düzgün bir model. Evet arkadaşlar. Modelimin son hali böyle. Evet. Yeni bir model arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Sağlıklı günlerde kalın. Hoşça kalın. Diğerki videolarımda buluşma dileğiyle Allah'a emanet olun.